Gastronomide, ekonomide, sosyal hayatta ve karar alma mekanizmalarında
Yiyecek içecek öğrencilerimizi hepimiz buraya toplandık. Sektör temsilcilerini de büyük küçük ayırt etmeksizin bahsederiz. Hepimiz mercimek taneleri gibi çorba sıralarına geçmiştik.
Yeni işletmeler kurabilmek, iki, mevcut işletmelerin kapasitesini artırma yönünde de.
Değerli misafirler, biz biliyoruz ki güçlü bir toplumun temeli güçlü bireylerden geçer. Ve bunun en önemli parçalarından biri de siz burada bulunan güçlü kadınlardır. Kadınların gastronomide, ekonomide, sosyal hayatta ve karar alma mekanizmalarında daha fazla yer alması sadece kadınların değil, tüm toplumun geleceğini güçlendireceğini vurgulamak isterim. İşte bu inançla hayata geçmiş olan Güçlü Yarınlar, Güçlü Kadınlar projesi kadınlarımızın kendilerini geliştirebilecekleri, yeteneklerini ortaya koyabilecekleri, ekonomik ve sosyal anlamda daha güçlü bireyler haline gelebilecekleri bir yol haritası sunacağına inanıyorum.
Kadınlarımızın çalışma hayatında daha fazla yer alması sadece onların değil, aynı zamanda da toplumun refahını arttırmaktadır. Bu nedenle kadınlara eşit fırsatlar ve destekleyici çalışma ortamları sunmak hepimizin ortak sorumluluğudur. İşkur olarak açıldığı günden bu yana Kadem Kadın Destek Merkezi ile istihdam odaklı çalışmalarda yer aldık. Kadem Kadın Destek Merkezlerinin kadınların güçlenmesine katkı sağlamak amacıyla başlattığı bu projeyi ve işbirliğini son derece kıymetli buluyoruz.
Yaygınlaştırma faaliyetlerimiz Kahramanmaraş, İskenderun, Adıyaman ve Malatya ile beraber devam etti. Ve şu anda 5 ilde KADEM olarak Kadın Destek Merkezleri aracılığıyla 10 binin üzerinde kadına ulaşmış durumdayız ve 10 bin üzerindeki kadının bireysel tüm ihtiyaçları ve kişisel gelişimine katkıda bulunmak üzere birlikte Hem istihdama, ekonomik geçim kaynaklarına erişimine ve depremin oluşturduğu yaraların birinci seviyesinde sarılmasına destek oluyoruz. Bu anlamda geliştirdiğimiz araştırmalar, sosyal etki analizi ve diğer çalışmalarımızla aslında yarattığımız sosyal etkiyi de hem ölçüyor hem de burada yüz güldürücü sonuçlarla devam ediyoruz. İşte bugünkü projede bu yüz güldürücü sonuçların esasında ihtiyaç analizine dayalı, nerede ne yapabiliriz, hangi alanda bu sosyal etkiyi ve gücü artırabiliriz sorusuna verdiğimiz yanıtlardan biri. Malumunuz Kahramanmaraş'ta ülkemizin çok güçlü gastronomik mirasına sahip, kaynaklarına sahip kentlerinden bir tanesi. Deprem sonrası kadınların hem bu gastronomik mirasa sahip çıkmaları, hem toplumsal iyileşmelerine yardımcı olmaları, hem de deprem öncesi veya sonrası getirdikleri tüm koşulların iyileştirilmesine hizmet edecek, ekonomik geçim kaynaklarına erişimlerini kolaylaştıracak bir çalışma tasarladık. Bugün bunun açılışı, bunu beraber duyurmak ve bunu ilan etmek üzere buradayız. Hedefimiz ilk başta, ilk bir yıl içerisinde 100 kadını nitelikli istihdama kavuşturmak.